Hypatia Bilim sizleri bilimin çıplak gerçekliğini hayal gücünün sınırsızlığıyla buluşturmaya çağırıyor.
Merhabalar, ben İrem Dicle Aytaç.
Herkese merhaba, ben Eko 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 belgesel serisinin yönetmeniyim.
Merhaba, ben Hakan Fıçıcı.
Hypatia Bilim ve İletişim Festivali'nde bilim iletişiminin kültür ve sanatla kesiştiği en önemli noktalardan biri olan bilim kurgu sinemasını da konuşacağız.
Kuantumun Öyküsü belgesel filmimiz ile
3-7 Eylül tarihleri arasında gerçekleşecek olan Hypatia Bilim ve İletişim Festivali'nde biz de orada olacağız.
Festivalde izleyeceğiniz filmlerden biri Serpil Altın'ın uluslararası festivallerden ödüllerle dönen beğenilen filmi Bir Zamanlar Gelecek 21-21.
Eko Belgesel ekibi olarak Yıkanmak İstemeyen Çocuklar bölümümüzü beraber izleyip
Gelen herkes de üretim sürecimizi ve bilim sanat üzerine denemelerimizi, yorumlarımızı sizlerle paylaşmak isteriz.
Bilim ve sanatın eşiğinde buluşacak olmamız bizim için de oldukça heyecan verici.
Merakımızla orada olacağız. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Sizleri de bekleriz.
Biricik dostumuz Serpil Altın'a da en içten sevgilerimizi ve selamlarımızı gönderiyoruz.